Herkese merhabalar sevgili dostlar. on yedi Aralık Cumartesi günü Adana Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz. sekiz koşul bir program bizleri bekliyor arkadaşlar. İstanbul tahminleri de bu arada kanalımızda mevcuttur. Dileyen arkadaşlar onu da seyredebilirler. Arkadaşlar dörtlü ganyanla başlayacağız. Yedili plase ile devam edeceğiz ve saat üç buçukta altılı ganyan start verilecek. Bunu da belirtmiş olalım. Ee, abone olduysanız e, abone olan arkadaşlarımıza şimdiden teşekkür edelim. Abone olmayanlar da abone olmayı unutmasınlar diyelim. Aramıza yeni katılanlar da vardır illaki. E, videoyu beğenmeyi unutmayalım. Teşekkürler butonu ve katıl üyesi olmak isteyenler, teşekkürler butonuna tıklamayıp destek olmak isteyenler bize destek olabilirler. İstanbul videosu da yayında, hatırlatmalarımızı yaptığımıza göre başlıyoruz tahminlere. Şart dört dört yukarı Arap atları bin iki yüz metre kum pist yarışı arkadaşlar. Bu koşuda start alacak altı adet safkan bulunmakta. Son dönem performansının dikkat çeken isimlerin daha başarılı olduğu bir yarışta e, burada açıkçası görüyoruz arkadaşlar. Çünkü şart dört bir koşuda e, dört yukarı ise özellikle de böyle yukarı yarışlarda atların yaşına bakıp son dönem performanslarına bakıp handikap puanlarının birazcık daha geri planda kaldığı yarışlar olduğunu söyleyebiliriz. Nitekim burada da bizim galibiyet için favori gördüğümüz isim Mehmet Akyavuz'la birlikte İsmail Han Bey'dir. Her ne kadar Peköz veya Ova Kartalı gibi safkanlar handikap puanı olarak daha yüksek dursalar da veya Kösef, bu safkanların son dönem performansları yeterli olmadığından ötürü şart dört bir yarışta da e, genel yıl içerisindeki performansı e, baz aldığını ve buna göre elde ettikleri gelirlere göre kilo aldıklarını düşünürsek bu koşuda İsmail Han Bey'in son dönemdeki yarış performansı altı yarış beş e, tabela iki galibiyet bizim için yeterlidir. Dörtlü ganyanda tek olarak veriyoruz. Sıralı ikili için burada bir şey söylemek gerçekten çok zor fakat forma bağlı kalırsak üç arkası beş Erciş güzelini deneyebiliriz veyahut göl alanını deneyebiliriz arkadaşlar. Ee, ama e, burası sıralı ikili açısından zor bir yarış. Bence sadece dörtlü ganyanda üç numarayı tek atarak dörtlü ganyan için bir oyun yapılabilir. Aksi takdirde sıralı ikili üç arkası beş veya altı şeklinde bir önerimiz bulunmaktadır arkadaşlar. Bunu da belirtmiş olayım. Ee, geçebiliriz ikinci koşuya. İkinci koşu arkadaşlar şart beş üç yaşlı İngilizler bin dört yüz kum pist yarışı. Burada arkadaşlar yedili plase için ve tabii üçlü ganyan ve dörtlü ganyan için esas banko diyebileceğimiz isim bir yirmi altı kırk ikilik derecesiyle de bu grubun çok üzerinde olduğunu düşündüğüm bir safkan. Kafka arkadaşlar Müslüm Çelik'le start alacak. Bu sezon beş yarış koştu. beşinde de ilk ikinin dışına çıkmadı. üç kez kazandı. yirmi bir gün evvel son koşusunu kazanmıştı. Müslüm Çelik'le start alacak iki numara Kafka burada. Arkadaşlar Captain Rio temsilcisi Safkan burada iki numarayı tek geçiyoruz. Bu arada birinci çifteyi de vereceğim size. Onu belirteyim. Arkadaşlar birinci çifte biliyorsunuz ki ilk koşudaki belirleyeceğimiz atla ikinci koşudaki at. Yani burada birinci çifte de üç numara yazıyoruz arkadaşlar İsmail Han Bey ve peşine de iki numara Kafka diyoruz. üç ve iki, üç arkası iki şeklinde birinci çifte arkadaşlar oynayabilirsiniz. Aklınızda bulunsun.
Şimdi bu koşuda, ikinci koşuda hani başka bir safkan gelir mi diye düşünüyorsanız, yani bilemiyorum açıkçası, böyle bir yarışta Kafka'nın bırakmaması lazım. E, mesafede de çok etkili bir safkan. Rahat rahat kazanma, kazanması gerektiğini düşünüyorum. Bu şekilde düşündüğüm için de böyle geçiyorum arkadaşlar. Gelelim altılı ganyanın ilk ayağı. Üçüncü koşu kısa vade altı dişi bir yarışta başlıyoruz. üç yukarı İngilizler bin dokuz yüz metre kum piste çıkacaklar arkadaşlar. Bu koşuda on bir safkan start alıyor. Bu on bir safkan içerisinde benim öncelikle dikkatimi çeken isim arkadaşlar son dönemdeki başarılı performansı istikrarıyla birlikte e, Ahmet Çelik'le Real Chance Kurt Ekürisi safkanı buradaki ilk yazılacak isim olarak e, önereceğimiz safkandır. Sonra burada arkadaşlar Emrah Sincan'la birlikte Pixie on bir numara bir hafta evvel ikinci oldu. iki sıfır üçlerde bir derecesi var. Benzeri bir dereceyle burada yine galibiyet için iddialı bir safkan olacaktır. Hışman Çizik'le birlikte sekiz numara Lady Perfect yine bu yarışta iyi bir performans beklediğim safkan on bir gün evvel son yarışını kazanmıştı. Bu e, isme de dikkat edelim arkadaşlar. E, beraberinde Differente yedi numara Müslüm Çelik'le birlikte e, tercihlerimizde bulunabilir. Bundan sonrasını serbest bırakıyorum. Çok fazla yazılabilecek at var. Biz özellikle içlerinden bunları seçtik. Yani dört, on bir, e, sekiz, yedi şeklinde dört safkanlı bir oyun öneriyoruz. Fakat dediğim gibi diğer safkanlarda da yazılma potansiyeli olan ciddi manada isimler bulunmakta. Bunları da eğer değerlendirmeye almak istiyorsanız yazabilirsiniz. Geçelim arkadaşlar dördüncü koşuya. Maiden iki yaşlı İngilizler bin iki yüz kum pist yarışı. Burada Bebecito bir numara arkadaşlar Nizamettin Demir'de start alacak olan safkan ilk vereceğimiz isimdir. Peşine burada iki numara Big Boss Ali diyeceğiz. sekiz gün evvel ikinci olmuştu. Daha sonra Işman Çizik'le start alacak olan Oğuz'un Rüyası beş numara ve peşine de Forever Zuzu üç numara Müslüm Çelik'le birlikte arkadaşlar buradaki önerilerimizdir. bir, iki, beş, üç şeklinde en fazla dört safkanı çıkılan bir e, kupon önerimiz bulunmakta arkadaşlar. Daha fazla at yazılmasını önermiyoruz ama tercih edeceksiniz bir isim belki istediğiniz herhangi bir safkanı ilave edip beş ata da çıkmak isteyenleriniz olabilir geniş kuponlarda. Ya biz böyle söylüyoruz ama tabii ki bu her türlü oynayan arkadaş olduğu için arkadaşlar onu belirteyim. Farklı bütçelere uygun oyunlar vermek durumundayız. O yüzden daha fazla at yazacak arkadaşlar için de ona göre bir oyun veriyoruz anlayacağınız üzere. Şimdi gelelim beşinci koşuya devam ediyoruz tahmine. Şart dört dişi iki yaşlı İngilizler bin üç yüz kum pist yarışı. Arkadaşlar yedi safkanın start alacağı bir koşu. Bu koşuda ciddi manada iyi isimlerin bir arada start aldığını söyleyebiliriz. Fakat içlerinde e, yani belli isimlerin birazcık daha fark yaratabileceği bir yarış. Mesela benim burada en büyük burada fark yaratmasını beklediğim isim Özcan Yıldırım'la Lady Despina kırk iki gün evvel en son ikinci olmuştu. Hiç ilk üçün dışına çıkmadı safkan. Bu yarışta da ben Özcan Yıldırım'la birlikte ipi göğüsleyeceğini düşünüyorum. bir yirmi iki elli iki daha evvelden bir derecesi var ki bu çok çok iyi bir derece. Hani burada e, Şöyle bir şey var mesela işte ne bileyim yedi numara Mind and Life Müslüm Çelik'le start alıyor. Yalnız bir yarış koştu. Belki büyük bir sürpriz olur ama veya Superstar Line beş numara örneğin. Yani bu atlar böyle gözüküyorlar ama ben burada şansın hep bir numara Lady Despina için iyi olacağını düşünüyorum bu yarış için. O yüzden de bir numarayı sizlere tek olarak veriyorum arkadaşlar bu koşuda. Onu da belirtmiş olayım. bir numara Lady Despina'yı sizlere tek olarak veriyorum beşinci koşuda arkadaşlar. Geçelim altıncı koşuya. Grup üç, üç yaşlı Arap atları bin dört yüz metre kum piste çıkacaklar. Evet arkadaşlar, on bir adet safkanın start alacağı üç yaşlı Arap atlarının bir grup mücadelesi olacak bu yarış. Grup üç mücadelesi kum pistte. Ya bu yarış için size şöyle söyleyeyim. İyi durumda hazır gelen safkanlar birden fazla isim olmasına rağmen ben dereceye de burada baz alarak söylüyorum. bir otuz beş elli birlik derecesiyle birlikte üç numaralı safkan arkadaşlar burada Katıoğlu Akın Sözen'le birlikte benim favorim ve tekimdir. yirmi bir gün evvel de kazandığı yarışta yine e, bu e, şu andaki performansı için açıkçası bize bir veri sunmaktadır. üç numara Katıoğlu'nu tek olarak veriyorum. İki yarış üst üste tek geldiği için söylüyorum. İsterseniz tek atmayabilirsiniz. Fakat onun haricinde bir de arkadaşlar çifte var burada. beşinci çifte için arkadaşlar bir arkası üç şeklinde beşinci çifte de oynanabilir. Aklınızda bulunsun. Ee, dediğim gibi iki yarış üst üste tek geliyor. İsteyen bir tanesini tek geçmeyip belki başka atları ilave edebilir. Ona kendiniz karar verin. Biz ikisini de tek veriyoruz dediğim gibi. Geçelim yedinci koşuya, on beş handikap bir yarış. dört yukarı Arap atları bin dokuz yüz kum pist yarışı. Arkadaşlar bir hafta evvel ikinci olan, daha belki bir yarışında dördüncü, bir yarışında birinci gelen bir safkan Bamsi Bey. yedi numaralı safkanla arkadaşlar başlıyoruz burada tahmine. Peşi sıra hemen burada bu mesafede yine etkili bir diğer isimle devam etmek istiyorum. Ee, Uçan S S sekiz numara on dört gün evvel beşinci oldu. Tabelalar yapan bir isim. Bu yarışta da şans olacağını düşünüyorum. Yüksek kiloda bir safkanla devam edeceğim burada arkadaşlar. Oğlum Giray Ahmet Çelik'le start alıyor. Bu mesafenin en hızlı ismi. Tabi bu safkan bir türlü e, son dönemlerde istediği performansı yakalayabilmiş bir isim olduğunu söyleyemeyiz. Bir de dört gün arayla geliyor. E, buradaki performans biraz tartışmalı olacak. Zaten e, bu atı ilk olarak önermedik gördüğünüz gibi. O yüzden e, daha bir geniş kuponda hani tercihen yazılabilir. Onun haricinde çok da fazla hani öncelik diyeceğimiz düzeyde bir at değildir arkadaşlar. Bunların haricinde başka bir at yazma düşünceniz varsa eğer e, tercihlerinizde bulundurabilirsiniz. dört ata kadar da çıkılabileceğini düşünüyorum bu yarışta. Zaten şöyle bir durum var. iki tane tek atarsanız eğer daha fazla at yazabiliyorsunuz diğer ayaklara. Onu da belirtmiş olayım. sekizinci ve sonuncu koşu şart beş üç yaşlı Araplar bin dört yüz metre kum pist yarışı. Arkadaşlar Bülent Bra üç numara on dört gün evvel ikinci olan, bir önceki yarışında yine üçüncülük, birincilik vesaire elde eden bir safkan. Burada tercihimiz olarak yazmamız gerektiğini düşünüyorum. Ee, birazcık şüpheli gibi duran bir isim olmasına rağmen yine de tercih edilmesi gerektiği kanaatindeyim. Fatih Rüstem Bebek'le birlikte altı numara Kapriz diyeceğim e, devamlı arkadaşlar. Daha sonra burada e, Ahmet Çelim İnce'yi e, Kaşem Umkara son dönemde biraz formsuz olsa da bu mesafede etkili bir safkan. O yüzden yazmakta fayda var diyorum. Ekürler e, burada Işman Çizik'le Mir Aslan'ın patlama yapması bekleniyor. Bir de Nizamettin Demir'le Mir Kartal'ı zaten iyi bir isim, bu mesafede etkili bir safkan. Yani burası birazcık zorlayıcı bir yarış gibi duruyor ama aslında öyle değil. Sadece yazacağımız at sayısı biraz fazla olabilir. O yüzden de temkinli olmak isteyenler arkadaşlar belki iki tane verdiğimiz teki de tek atıp bu ayakları doldurarak şanslarını deneyebilirler. Tekrarlamak istiyorum burada arkadaşlar. üç numara, bir numara, altı numara ve dört numara veya iki numara şeklinde burayı vermiş bulunmaktayız arkadaşlar. Yani üç, altı, bir ve ekürüler arkadaşlar buradaki tercihimizdir. Daha fazla at yazacaksanız Velat Demir ile birlikte Orhon dokuz numarada denenebilir. E, bu koşu için vereceğim tahmin bu şekildedir. Bu videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Diğer videomuz İstanbul tahminleri de yayındadır. Onu da seyredebilirsiniz. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi, dilerseniz katıl üyesi olmayı veya teşekkürler butonundan bize destek olmayı unutmayın diyorum. Ve herkese de bol şanslar diliyorum.